Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Feride. Bugün sizlerle birlikte bayram konusu açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarın bayram. Kurban bayramı kabul olsun. Babalar günü de kutlu olsun. Evet arkadaşlar, öncelikle bayramda neler yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Heyecanlıyız biraz arkadaşlar. Biraz çok heyecanlıyız. Bu sene bayramımız nasıl geçecek? Diğer sene gibi mi? Yoksa bu sene daha çok mu geçecek? Ben hepsini çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle bunu dememi istiyorum. Bugün biliyorsunuz ki bayram oldu. Bugün bayram hazırlıkları var arkadaşlar. Arkadaşlar bayram erken şarkılar vardır. Bayram bugün bayram. Hoş geldin bayram. Kusura bakmayın, biraz bir dizi baktım, kusura bakmayın. Oldu leke. Leke sonra ben şöyle. Neyse arkadaşlar. Ç. Ha. Hı. Ben buraya bayram ediyorum. Hemen size dönüyorum. Bayram kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bu da kusura bakmayın. Seyri. Arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki yarın saat altıda uyanacağım ben. Bugün çabuk uyuyacağım için ama da kusura bakmayın, saat on sekiz olduğu için kusura bakmayın. Çünkü saat on yedide müsait değildim arkadaşlar. Size on yedide söz vermiştim. Evet arkadaşlar, bugün mutlu günümüz, bayram. Bugün. Eğlence bugün. Arkadaşlar, okullar dokuz gün tatil olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bayram tatili. Ama da karneler de verildi okullar için. Her şey oldu arkadaşlar. Bayram bugün çok iyi bir şeydir diyorlar. Aslında çok doğru bir şey. Bayram en iyi bir bayramı. Kurban bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Sevgi, sağlık, huzurla kalın. Nice bayramlar diliyorum takipçilerim. Bala günü kutlu olsun herkese. Görüşürüz arkadaşlar. Sizler kendinize çok iyi bakın. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.